Uzun süredir aşk yaşayan ancak birlikte görüntü vermekten kaçınan Aybüke Pusat ile Furkan Andıç çifti bir düğünde görüntülendi. Gecede eğlenen Pusat bir ara Andıç'ın kucağına atlayarak öpücüklere boğdu. 2019 yılında yayınlanan Her Yerde Sen dizisinde birlikte rol alan Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın arkadaşlığı aşka dönüştü. Bir süredir birlikte olan ikili, ilişkilerini ilan etmekten kaçınıyor. Gözlerden uzak aşk yaşamayı tercih eden ünlü isimler, katıldıkları bir düğünde görüntülendi. Geçtiğimiz akşam bir davete katılan Pusat, sevgilisinin kucağına atlayarak öpücüklere boğdu. Eğlenceli halleri dikkatlerden kaçmayan ikilinin görüntüleri de kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Ünlü oyuncular, çıkan görüntülerin ardından da bir açıklama yapmadı. İkili daha önce haklarında çıkan aşk iddiasını sadece arkadaşız diyerek yalanlamıştı.